Merhaba değerli izleyicilerim. Fadime Türkmen'in Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Sadece 4 tane bezeden kat kat çıtır çıtır bir baklava yapmaya ne dersiniz? Hiç oklava kullanmadan merdane yardımıyla bir tepsi kat kat baklava elde edebilirsiniz. Bayram gelmeden bu tarifi kaçırmayın diyorum ve hızlıca tarifime geçiyorum. İyi seyirler. İlk önce baklavamızın şerbetini hazırlayarak başlıyoruz. 4 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu tencereye alıyoruz. Ocağın altını yakalım ve içerisine çeyrek limonu sıkıp bırakalım. Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynamaya başladıktan sonra orta ateşte 20 dakika kadar kaynatalım. Baklavamızın şerbeti çok önemli. Koyu kıvamlı bir şerbet olmalı. Şimdi altını kısıyorum ve orta ateşte 20 dakika boyunca kaynatıyorum. Şerbetimiz yeterince koyulaşınca ocağın altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Şerbetimiz 20 dakika boyunca orta ateşte kaynadı. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Şimdi biz de hamurumuzu yoğurma işlemine geçebiliriz. Yoğurma kabımızın içerisine 2 adet yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım çay bardağı eritilmiş ama ılıştırılmış tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım yemek kaşığı limon suyu, 1 yemek kaşığı sirke, 1 çimdik tuz ve 1 pakette kabartma tozunu ekleyip güzelce karıştıralım. Daha sonra 4,5 su bardağı baklavalık unumu eleyip hazır etmiştim. Azar azar kontrollü bir şekilde ekliyorum. Önce çırpma telimle, daha sonra da elimle yoğurma işlemi yapacağım. Çırpma telim karıştırmayana kadar çırpma telimle, daha sonra çırpma telimi temizleyeceğim ve elimle yoğurma işlemine geçeceğim. Hamurumuzu güzelce pürüzsüz olana kadar, ele yapışmayana kadar yoğuralım. İnanın yapması o kadar kolay ki. Hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi kıvamı bu. Şimdi hamurumu tezgahıma alıyorum. 4 eşit parçaya böleceğim.
Eşit bir şekilde böldüm ve tek tek yuvarlayıp tepsiye alıyorum. Daha sonra bezelerimin üzerine temiz bir poşet örtüp hiç hava almayacak şekilde bir yarım saat dinlendiriyorum. Yarım saatin sonunda dinlenen hamurları açmaya geçelim. Hamurlarımızı nişasta ile açacağız. Baklavam için toplamda 400 gram nişasta kullandım. Nişastamı tezgahıma ve hamurumun üzerine serpiyorum ve şimdi açmaya başlıyorum. Bezelerimi merdane yardımı ile tepsi büyüklüğünde açıyorum. Çok kolay açılan bir hamur, açarken sizi hiç yormayacak, zorlamayacak bir hamur. Zaten merdane ile böyle yağ gibi akıyor. Nişasta kullanmaktan asla korkmayın arkadaşlar. Yağlı bir hamur olduğu için zaten emecektir. Hamurumuz ne çok ince ne de çok kalın bir hamur olsun. Orta kalınlıkta bir tepsi büyüklüğünde açalım. Büyüttüğüm bezemi bolca nişasta ile kaplayalım. Daha sonra kenarlarından katlıyorum ve gene katlarına da, her kata da bol nişasta ekliyorum. Nişasta kullanmaktan korkmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu hamurun birbirine yapışmasını ve ara katlarını oluşturacaktır baklavamızın. Bol nişastayla kaplıyoruz ve kare şeklini aldırıyoruz. Kare şeklini elde ettikten sonra gene bol nişastayla kaplayıp köşelerinden ortaya doğru zarf şeklini veriyoruz. Bu şekilde zarf şeklinde kapattık, katladık. Şimdi hamurumuzu <clears throat> tekrar tepsime alıyorum ve üzerine tekrar bir poşet örtüyorum. Hava almayacak şekilde beklemeye alıyorum.
Tekrar gösteriyorum. Bir tepsi büyüklüğünde açıyorum. Hamurumuz dediğim gibi ne çok ince ne de çok kalın olmayacak şekilde açıyorum. Bol nişasta serpiyorum. Kare şeklini aldırıyorum. Gene bolca nişasta ile daha sonra köşelerinden ortaya zarf şeklini veriyorum. Arkadaşlar bu katladığımız bu katlar baklavamızın katlarını oluşturacaktır. Bol nişastayla kaplayalım. Kenar uçlarını kapatalım. Gene bolcana nişastayla kaplıyoruz. Her kata nişasta serpiyoruz. Önce kare şeklini aldırdım. Daha sonra uçlarından ortaya kapatıp zarf şekli veriyorum. Bu şekilde hava almayacak şekilde üzerini örtüyorum ve 1 saat dinlendiriyorum. Ve 1 saatin sonunda ilk yaptığım bezeden başlayarak açmaya başlıyorum. Hassas hareketlerle merdane ile nazikçe açmaya başlıyorum. Artık şimdi sadece bu aşamada sadece altına ve üstüne çok az bir şekilde nişasta serptim. Artık nişasta kullanmıyoruz. Arada hamuru ters çevirip inceltiyoruz. Hiç kalın yeri kalmayacak şekilde açalım. Gerçekten yapması çok kolay, çok basit bir hamur. Hamuru büyütürken sonlara doğru birazcık güç istiyor. Birazcık zorluyor. 40 santim çapında tepsimi üzerine koyup kenarlarından kesiyorum. Tepsime yağlama işlemi yapmıyorum. Yağlı bir hamur olduğu için tepsiye yapışmayacaktır. Hemen ortadaki tüm hamuru tepsime alıyorum. Kenarlarından çıkan hamurları da atmıyoruz. Birkaç parçaya kesip aralara koyacağım. Ziyan etmiyoruz.
Şimdi ikinci hamurumu aynı şekilde açıyorum. Bu hamurumu da tepsi büyüklüğünde kestim. Kenarlarını çıkar parçaları gene boş aralıklara koyuyorum. Parçaları yerleştiriyorum. Tarifimde kullandığım malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekliyor olacağım. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Gösterdiğim gibi arkadaşlar, aralara, boşluklara yerleştiriyorum kenarlarından çıkanları. Şimdi tüm parçayı da üzerine yerleştireceğim. Şimdi iki bezemi tepsime yerleştirdim. Şimdi 250 gram çekilmiş cevizimi serpiştiriyorum. Elinizi korkak alıştırmayın. Bol içli çok daha güzel oluyor. Şimdi diğer üçüncü katı açacağım ve yerleştireceğim aynı şekilde. Üçüncü katımı da tepsimi üzerine koyup kenarlarından kesiyorum. Kenarlarından çıkanları boşluklara, aralara serpiştiriyorum. Düzgün olanı, bütün olanı tekrar üzerine yerleştirdim cevizlerimin üzerine. Şimdi de son kata geçiyoruz, dördüncü kata. Bunu çok düzgün bir şekilde yırtmadan çok muntazam bir şekilde açmaya özen gösterelim. Tepsi boyunca açtım. Şimdi en son katını da artık yerleştiriyorum. Kenarlarını düzeltiyorum. Şimdi kesme işlemine geçeceğim. Ben baklavamı arkadaşlar küçük kare şeklinde kesmeyi planlıyorum ve bu şekilde kestim. Gördüğünüz gibi önce artı şeklinde kesiyorum. Daha sonra küçük kare şeklini veriyorum. Arkadaşlar bir daha baklava tarifi verdiğimde başka bir kesim şeklini göstermeyi düşünüyorum. Arkadaşlar şeklini verirken zorlanıyorsanız bir cetvelden de yardım alabilirsiniz. Bu şekilde daha güzel muntazam kareler elde edebilirsiniz.
O kadar kolay ve pratik bir tarif ki arkadaşlar, herkes kolaylıkla yapabilir. Bunu yapmak için arkadaşlar kusursuz bir hamur açmanıza gerek yok gördüğünüz gibi. Denediğinizde eminim sizler de çok memnun kalacaksınız. Arkadaşlar bu tarifi kim bulduysa gerçekten Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Şimdi yağlama işlemine geçiyoruz. Şimdi yağını hazırlayalım. 200 gram tereyağımı ocakta yakmadan eritiyorum. Üzerine biriken köpükleri, o ayranları arkadaşlar süzüyorum. Bir süzme içine döküp bu şekilde onları ayrıştırıyorum. O beyaz köpükleri ayıracağım. Onları kullanmayacağım. Bu köpükler arkadaşlar baklavamızda kötü görüntüye sebep olacaktır. Siyah siyah lekeler oluşturacaktır baklavamızda. Saf biz tereyağı elde ettik şu anda. İçerisine de bir su bardağı sıvı yağ ekledim ve karıştırıyorum. Arkadaşlar belirteyim, tereyağımız asla sıcak olmasın. Eğer sıcak sıcak dökerseniz baklavamızı bu sefer pişme işlemine gider ve hamurlaşır baklavamız. Güzel olmaz. Şimdi her yerine gelecek şekilde yağımı gezdiriyorum. Şimdi baklavamız arkadaşlar gördüğünüz gibi pişmeye hazır. Önce ne yaptım? 170 derecelik ısıda 30 dakika, daha sonra da ısımı 160'a düşürdüm ve 40 dakika daha pişirdim. Toplamda 1 saat 10 dakika gibi bir pişirme işlemi uyguladım. Tabii fırından fırına değişiklik gösterebilir. Kontrollü olarak pişirmenizde fayda var. Şimdi arkadaşlar baklavamız da oda ısısında olacak ve şerbetimiz de oda ısısında olacak. O yüzden şimdi ılımasını bekliyoruz. Baklavamızın şerbetimiz zaten ılımıştı. İlk önce onu yapmıştık. Şimdi şerbetimi üzerine gezdireceğim. Şimdi artık şerbetle baklavayı buluşturma vakti geldi. Gördüğünüz gibi şimdi güzelce gezdiriyorum her yerine.
Şerbetimizi arkadaşlar çekene kadar en az bir gece boyunca bekletelim. İyicene şerbetini çeksin. Gerçekten çok pratik, çok kolay bir tarif. Eminim sizler de denediğinizde çok memnun kalacaksınız. Arkadaşlar şerbetini güzelce çekti baklavamız. Şimdi sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kat kat baklavamız hazır. Bayram gelmeden bu tarifi kaçırmayın diyorum arkadaşlar. Mutlaka deneyin, sizler de çok memnun kalacaksınız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, dediğim gibi baklavamız çıtır çıtır kat kat hazır. Arkadaşlar siz videomun son halini izlerken ben de vedamı yapayım. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz, kaydedebilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeye, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarımdan anında haberdar olmak için çağrı zilini açmayı unutmayın. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.